Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Ve a, benim Ağustos ayı için açılımlara devam ediyoruz. Bugün sırada bizim e, Kova burcum var. Kova Ağustos ayında size ne bekliyor kovalar? Ve başlıyoruz. Bir, iş ve para. İki, aşk ve e, aşk ve yani duygu diyelim. E, üç, sağlık ve dört, tarot bize ne tavsiye edecek? Tarotun tavsiyesi. Ve ben kartları çıkartırken kovalar, siz lütfen düşünün. Siz ne istiyordunuz gelecekte? Siz Ağustos ayı için hangi bir dileğiniz var? Herkesin bir dileği var, inanın ki. Sizin de mutlaka bir dilek söz konusu. Onun için siz bir düşünün ve başlıyoruz. Para ve iş. Para ve iş. Wow, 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 wow. Süper. Size ait bir para gelişi söz konusu. Status yükselme. Parasal konularda artış. Kendinize güçlü, kuvvetli ve böyle bir, nasıl diyeyim, para olan insanların kendi bir özgüven gelişi söz konusu. Aynı böyle olacaksınız. Hem güzel, hem e, sağlıklı, hem zengin, hem parasal durumları çok iyi, hem kendine ait bir para olan bir kişi. Yani mükemmel. Mükemmel para ve iş konulardan çok açık bir aya giriş yapacağız. Ve aşk, aşk ve ilişki. Aşk ve ilişki. Öyle soralım. Kadersel bir aya gireceksiniz. Ağustos ayı sizin için kadersel bir ay. Bakın, bazı a, kovalar ayrılabilirler, bazı kovalar evlenebilirler. Ama bu sizin dua ettiğiniz gibi. Bakın, siz eğer a, dua ediyorsunuz ki ben ayrılmak istiyorum bu kişiyle, o zaman ayrılacaksınız. Eğer dua ediyorsunuzsa ben bu kişiyle evlenmek istiyorum, evleneceksiniz. Bakın, bekar olanlar evlenir, ayrılmak isteyenler ayrılır. Evli olanlar da ayrılmak istemeyenler Allah mesut etsin. Daha da güzel ilişki söz konusu. Ve e, isteyen yeni bir ilişki başlayabilir. Ay, ve sağlığa bakalım. Sağlık kovalar. Parasal bir ay. Bakın, para kapı açılıyor. Para kapı, içeriye bir para akışı söz konusu. Ama hiç kimseye güvenmeyin. Kovalarda acayip güven var. Herkese, kötülere güveniyorlar. Art niyetli insanlara güveniyorlar. Yani sürekli kovalarda o huy var. Yani çok yanlış, çok. Hiç kimsenin lafını güvenmeyeceksiniz. Siz hiç kimsenin sözünü dinlemeyeceksiniz. Sadece sizin aklınızda ne var o. Onun için sağlık konularda bu çıktı ki Uyarı gibi. Üzülmek, hastalanmak istemiyorsunuz. Parayı kimseye vermeyin. Parayı kendiniz düşünün, harcayın. Onuna göre e, önünü göreceksiniz. Hayatın yolu çizeceksiniz. Tarot'un tavsiyesi. Kovalar, tarotun tavsiyesi. Bakın burada da demin ben ne dedim? Dikkatli olacaksınız. Bazı etrafınızdaki kişilere, bakın sizin etrafınızdaki dolaşan kişilere tarot size uyarı veriyor ki dikkat diyor. Bakın bazı kişiler art niyetli, bazı kişiler size kötülük istiyorlar. Onları göreceksiniz ve hayatınızı çıkartacaksınız. Daha iyi. Ağustos ayı bunun için çok açık. Art niyetli insanlara bay bay diyeceksiniz. Aşk konularda demin de söylediğim gibi ya evlilik var ya gereksiz insanda ayrılık var. İki seçenek ve bakın retro Merkür retrosu size eskide yaşadığın aşklar geri dönüş yaptıracak. Bak burada bu da var. Daha önce ayrıldığınız, istemediğiniz kişi size geri dönüş yapabilir. Size tekrar hayatınıza giriş yapabilir. Ona da dikkat ediniz. İstiyor musunuz o kişiyi, istemiyorsunuz. Bir karar verin.